Milimetrik seçimlerin var birader.
Söylüyorum sana. Şartlanmışsın. Hep aynı köşeye koşmaktan diğer açıları göremiyorsun.
Senin hızına da yetişemiyorum.
Sen beni dinle. Alışkanlıklarını bırak.
Nasıl yani?
Değişeceksin. Şimdi gün hayata değişik gözle bakabilenlerin günü.
Nasıl yani?
Bankanı seçmekle başla değişime. Tütün Bank'a gel. Bankacılıktaki değişik açıları tanı. Hızı gör. Mevduatın pozitif faizini öğren.
Tütün Bank. Geleceğe güven.
That's me. I won't hide the man inside. And I'm gonna be me till the day that I die. So you be you, and I'll be.
Philishave, içinizdeki erkek için.
Öyle göremezsiniz.
Ne neyi? Kaliteyi.
Çıkarın gözlükleri.
Ona.
Ayçiçek yağında kalite açık sarıdır. Kaliteyi görerek alın ona.
New way. New way. Wella.
Islak zeminde, kuru zeminde bu üstün yol tutuşun, bu üstün performansın sırrı Pirelli P2000 ile dostluğa dönüşen güç.
Yardım edebilir miyim?
Tempra. Erişebileceğiniz gerçek.